Aksu T V ekranlarından ve Aksu T V Dijital'den öncelikle hepinize hayırlı akşamlar efendim. Bir kez daha Gündem Özel programıyla sizlerle birlikteyiz. Çok değerli bir stüdyo konuğumuz var.
Aksu T V ekranlarında yayınlanan ve farklı konu ile konuklarıyla gündemin nabzını tutan Gündem Özel programının bu haftaki konuğu AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Doktor Tuba Köksal oldu.
Allah'ın izniyle hani bunları
Haber Müdürü Kurtuluş Şükür'ün hazırlayıp sunduğu programda Milletvekili Köksal, Kahramanmaraş'ta Türk Hava Yolları yönetiminin katılımıyla gerçekleştirilen ve şehir için büyük önem taşıyan toplantının detaylarını paylaştı.
biz şimdi Kahramanmaraş AK Parti milletvekilleri olarak hani sorumluluğumuzun ne olduğunun çok farkındayız. O yüzden hani bir işe başlarken bunun sadece bugünün değil, nasıl çözebiliriz değil, bundan sonraki yıllar için sorunsuz olarak nasıl devam edebilir buna bakıyoruz. Bu e, Türk Hava Yolları ile görüşmemiz e, daha öncesine dayanıyor. Ulaştırma Bakanımızla birlikte bizim hava devlet hava meydanlarına ait olan havaalanımızdaki o uçuşla ilgili sıkıntıların hani cihaz vesaire bunların çözümü noktasında geçen sene başladık. Çok şükür e, geçen sene Haziran ayı itibariyle hani bunun ihalesi yapıldı. Sonrasında da Ekim'de bu cihaz işleviyle çalışmaya başladı. Bu ne gibi bir işe yarıyordu? Ee, uçuşlarda gelen uçağın, daha doğrusu kalkacağı e, havaalanından bizim havaalanına gelirken e, belirli bir yüksekliğin daha alt seviyelere düşmesi. Şimdi bunu anlaşılabilir bir şekilde aslında bir yerde bunun uzmanı da olmaya başladık gide gele.
Evet. Evet.
E, iki bin yedi yüzlere düşürdük. Bu da kolaylaştırdı tabii ki pilotlarımızın işini bu cihaz. Bu bize yetmedi. Sefer sayıları zaten olması gerektiğinin çok altında olduğu için bizim bunu da yükseltmemiz gerekiyordu. Ee, bununla ilgili hani bazı diğer illerde ticaret odaları vesaire boş koltukları doldururuz, bunun parasını biz veririz dedik. Hayır dedik. Biz şehrimizde olması gerekeni istiyoruz. Daha çünkü olması gereken olmamıştı. Hani biz fazla ekstradan bir şey istemiyoruz ki bunun parası bizim memleketimizden çıksın. Bu görüşmeler için İstanbul'a gittiğimizde ve tüm vekillerimizle birlikte işte yönetim kuruluyla birlikte Sayın Ahmet Bolat da oradaydı. Bunun kararı verildi, işte her gün Ankara seferleri, İstanbul'un belirli günler işte günde üçe varacak başka bir markanın da dahil olacağı sefer sayıları, bunun sözünü aldık. Bunların ne zaman olacağını işte Geçmiş zamanda siz biliyorsunuz zamanla bunlar devreye girmeye başladı. Ama bizim bu birlikteliğimizle birlikte bunun hani hep Vahit Bakanımız söylüyor bereketi farklı oluyor diye. Gerçekten de o gün öyle oldu.
Programda Kahramanmaraş'ın yeniden yapılanma süreci, ekonomik kalkınma projeleri ve şehrin geleceğine dair önemli konular ele alındı.
iki bin yirmi beşin sonuna kadar biz hani tüm hak sahiplerimize, seksen bine yakın hak sahibimize hani bu konutlarına ulaşması için tüm çabamızla, gayretimizle çalışıyoruz. otuz beş bine yakın konutumuz hak sahipleriyle buluştu. Köy evi, konut bunun içerisinde buluştu. İnşallah şimdi mesela kaba inşaatlarını sizin stüdyonun çevresinde de görüyoruz nasıl tamamlandığını.
Evet.
Zor bitti inşallah. Bundan sonra daha kolaylaşacak. Hemen hemen her defasında bu yeni yapılan konutlarımızda evleri de ziyaret ediyoruz. Hem düşüncelerini öğrenmek için hem de çevredeki işte Milli Eğitim olsun, Sağlık Bakanlığımızın olsun yatırımlarıyla ilgili herhangi bir sıkıntı var mı ya da neler yapılabilir? Çünkü ziyaret etmezsek hani oranın nelere ihtiyacı olduğunu bilemeyiz. Her gittiğimiz evde de çok mutlu ayrılıyoruz. Çünkü huzurlu bir yuvaya kavuşmanın o e, duygusal halini hissediyoruz. Hepsi önce Sayın Cumhurbaşkanımıza, devletimize hep duacılar. E, biliyorlar yani güçlü bir lider olmasa, güçlü bir devlet olmasa bu evlerine hani iki sene içerisinde kavuşamayacaklarını. Çok şükür inşallah sonunu da görürüz yani tamamlandığını, tüm hak sahiplerinin buluştuğunu.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Çok sağ olun.